Ödemiş bizim evimiz sloganıyla gönüllere taht kuran bir başkan. Ancak geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz buranın haberini yapmıştık. Hatay yöresel ürünler, yöresel tatlar ikinci kez burada stand açmıştı. Burası Ödemiş'in kalbi denilebilecek bir nokta. Ve 2 ay içerisinde ikinci kez bu pazarın açılması ile ilgili milliyetçi duygularımızdan bahsedip acaba kendi yerel esnafımız kazansa mı diye söylemiştik. Bizim o haberimizin ardından WhatsApp ihbar hattımıza gelen mesajlar ikinci kez bu haberi yapmamızı gerektirdi efendim. Ödemiş'te biliyorsunuz pandemi yaşandı tüm Türkiye'de olduğu gibi. Hemen ardından doların yükselmesi ve bazı yaşanan ekonomik krizler zaten esnafın zor günler yaşamasına neden oldu. Esnaf, Ödemiş esnafı zor günler yaşarken acaba Ödemiş'te dışarıdan gelen ve maalesef ki şöyle de söylentiler alıyoruz. Bunlar Hatay'dan ya da farklı yerlerden gelen esnaflar değil. Bunlar zaten belirli yerlerden gelen esnaflar ve bunlar acaba birilerine rant sağlamak için mi buraya geldi diye WhatsApp ihbar hattımıza çok mesaj geldi. Şimdi soruyoruz biz de. Ödemiş bizim evimiz. Peki acaba burada yerel esnafımız bu şekilde bir panayır, bir festival açamaz mıydı? Hatta konuştuğumuz her kişi aynı şeyi söyledi. Yerel esnafımız kan ağlıyor tüm Türkiye'de olduğu gibi. O zaman dışarıdan, yani Ödemiş dışından esnaflara ihtiyaç var mıydı? Burada kendi esnafımız acaba tezgahlar açamaz mıydı?